Merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün kadim şehir Birecik'imizin kalenin yanındayız. Küçük çarşıdayız. Bugünkü maksadımız Birecik Kalesi'ni tanıtmak değil. Birecik Kalesi'nin muazzam her şeyiyle muhteşem, o kadar içinde görselleri var ki tünelleri, şehrin dört etrafında yer altından 7-8 kilometre üzerinde şehri birbirine bağlayan tünelleri var. Burada anlatmak istediğimiz kadim şehir Birecik'imizin küçük çarşı, o meşhur bir zamanlar kültür merkezi, sanat merkezi, insanlık merkezi, yine güzel insanların olduğu muhteşem yer Küçük Çarşı'dayız. Şimdi burada olma sebebimiz kalemizin altından bir eski tabir, Birecikler tabiriyle hendek. Esas olarak Asur döneminden kalma 3500 yıl evvel yapılmış Birecik Kalesi'nin altından geçerek Fırat'a akan tünelleri anlatmak istiyoruz. Bir tehlikeye dikkat çekmek istiyoruz. Gel Salih kardeşim. Bu tüneller silsilesinin bir kolu bu kalemizin altından buradan şu alttan geçer ve ta buradan mekan kapısına gider. İçerisinde çok rahat bir, emin olun, bir taksi geçecek şekildedir. Duvar taşları, yani o kenarındaki duvar taşları her birisi ayrı ayrı bir işçilik. Esasında bir an evvel araştırılmaya muhtaç bu tünel silsilesi kaleden kaçış yolları mı veya farklı sebeplerden mi yapılmış, onun arkeologların bilimsel olarak araştırması lazım. Burada dikkat çekmek istediğimiz, yetkilileri uyarmak istediğimiz bir şey var. Bundan 30 yıl kadar evvel şuradaki Hendek'e dediğimiz, yani o tünellerden birisi çökmüştü ve o zaman bir insan ölmüştü. Yine o tünellerde bir tehlike var. Kimse de bunun farkında değil. Gel Salih kardeşim. Asur döneminden kalma o tünel silsilesinin geçtiği yer burası. Şu muhit. Buradan Vadi Cenk Kapısı dediğimiz kapıya kadar ilerler. Bir an evvel bunların arkeolojik kazıyla içindekinin o neler olduğunu araştırmak gerek. Ayrıyeten en büyük tehlike burası çöküntü halinde. Bunun üzerindeki yıllar evvel aslına uygun olmayarak bir beton yapılmış fakat çöküyor. Bunlar 30-40 yıl evvel buradaki tehlike o zaman biraz ilerideki küçük çarşıda yine bunun gibi üzerinde bir ev vardı. Çöktü. O zaman bir insan öldü. Bu gün be gün artıyor. Buradan özellikle yetkililere seslenmek istiyorum.